Ali hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne bir sorun var galiba.
Ozi ya dün de aradım seni gece. Yani gördüysen hani bunun için aramıştım da. Zeliş annesini vurdu.
Ne?
Zeliş İlknur'u vurdu. Tabancayla.
Öldü mü?
Ya yok, yok, yok ölmedi. Ama durumu ağır tabii.
Zeliş nerede peki? Yakalandı mı?
Kaçtı. Mualla'nın adamları da peşinde hala.
Ben geleceğim şimdi. Ay nasıl yağmur yağıyor. Ozan.
Lara'yı hatırlıyor musun anne?
Kimi?
Lara'yı.
Ha, o zayıf kız.
Başıma bir sürü dert açıp kaçan para delisi manyak. Ya o bile var ya, bu Zeliş'in yanında. Kat be kat iyiymiş ya. Melek gibiymiş ya. O kız ben kıymetini bilememiş.
Yok canım. Yok Allah aşkına sen de. O kadar da değil.
Ya öyle. Ya ben neden hep yanlış kadınları seçiyorum? Acaba bende mi bir sorun var?
Maalesef Ozan evet sende de sorun var. <laughs> Var yani. <laughs>
Ya ben bir de Zeynep'e. Ah canım benim ya. Ya ben Zeynep'i suçladım. Ya evimizin Zeynep'i, hepimizde emeği olan Zeynep'i suçladım ben ya.
Tamam canım, tamam. Tamam işte, Zeliş'in maskesini düşürdük. Gerçek yüzünü gördüm, tamam artık. Yüklenme.
Biraz geç oldu ama maskesini indirmek için. Benim çok daha önce görmem lazımdı. Ya kadın bana casusluk yaptırdı. Sırf daha iyi bir hayat istiyor diye şirket bilgilerini rakip şirkete sattım ben. Kara paracıların elmaslarını taşıyordu. Yetmezmiş gibi bir de üstüne hırsızlık yapıyordu. Ya elmas çalmış ya anne, elmas. Mafyanın mücevherinden elmas çalmış bu kız. İlerideki günler için sakladım dedi buna. Ben de inandım. Niye demedim. Demedim ki ya sen ne yapıyorsun? Böyle bir şeyi nasıl yaparsın demedim. Ya benim senin gibi bir kadınla işim olmaz, hayatımdan çık git demedim.
Aman be oğlum, aman onu demedin, bunu demedin. Tamam, tamam demedin. Yani maalesef Ozancığım senin de böyle bir şapşikliğin var. İnsanlara çok inanıyorsun. Bana çekmişsin. Ben de öyleyim ya. Sevdik mi tam seviyoruz. Koşulsuz seviyoruz. Hiç yanlışını görmeden. Mesela yani baban canlı örnek. İnsan babanla niye evlenir Ozan ya? <laughs> Değil mi? Ama evlenmişim işte. Hadi evlendim be kadın. Yani 30 yıl o insanın içindeki kötülüğü nasıl görmezsin? Görmedim Ozan. Vallahi de görmedim, billahi de görmedim ya. Gördüklerimi de iyiye yordum. Bana çekmişsin oğlum, bana çekmişsin. O şapşiklik benden geliyor Ozan.
Sana mı çekmişim?
<laughs> Bana çekmişsin anneciğim. Bana çekmişsin bir tane. Ama tabii bu şey demek de değil yani artık bundan sonra hiç kimseye güvenmeyeceksin, hiç kimseyi sevmeyeceksin demek de değil. Tabii ki güveneceksin, tabii ki seveceksin. Ama aklını kullanarak. Anladın mı? Dikkatli olacaksın. Tamam mı? Tamam mı? Annesinin canı, annesinin bir tanesi, annesinin yavrusu, güzelim. Canım benim. Oğlum, sen benim dayanağımsın Ozan.